Evet arkadaşlar, yine Aydın Didim Akbük'te size 3 milyon Türk lirasına tek başına müstakil. Site içidir ancak müstakildir. Birkaç yaşındadır. Tadilatı yapılmış. 3 milyon Türk lirası. 3 milyon Türk lirası. Bu ev lebi derya, debi derya, işte ne deryaysa o derya denize bakıyor arkadaşlar. Yolun bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Köşe başı, gülü seven dikenine katlanır. Hafif rampası da var. Sonra ne eklemek istiyorum? Yani keşke ucuz evler bu ayarda yenisi olsaydı sunsaydık. Biz sizden, yani ben sizden daha bir heyecanla, daha çok eteklerim zil çalıyor. Diyorum ki ucuz bir ev bulayım, sunayım, ses getirsin, satayım, işte nemalanayım, işim görülsün. Yok yok, yani adam diyor ya Oxford vardı mı biz mi gitmedik? Ve arkadaşlar ev burada. Peki evin etrafında ne var Can? Güneş de biraz ters tarafa bize bakıyor. Bu sanırsam basket sahası. Evet, demirlerden gördüm. Burası da bir voleybol, handbol, işte ne ileride çocuklar için böyle bir park falan yapmışlar. Yeşil alanları çok, ortak alanlar çok. Doğası çok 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 güzel. Ya arkadaş zaten gerçekten, ha Can ben burayı görmemiştim. Sevgili arkadaşlar, yani buradan gezmek evden daha değerlidir. Ben size net söyleyeyim. Öyle camlı mamlı böyle garip garip evler yapıyorlar şehrin içinde. Yani gel gel buradan bir daha evi göster. Gel buradan bir daha göster. Manzaramız, bizim ev bu ağacın altında. O ev bizim değil, karıştırmayalım. O ev biraz uyuz. Evet, neyse evimize doğru gidelim. Bu ağaç bizim evi sakladı. Evet ve evimize doğru gidiyoruz. Yani etraftaki atmosfer, doğa, deniz manzarası fevkalade iyi. Yok yani ben ne yapayım yani 3 milyona ev tekli müstakil yok. Deniz manzarası da yok. Daha ne oluyor ne oluyor ne oluyorsa oluyor. Para varsa alırsın. Madem o kadar değersizse niye o kadar merak ediyorum bu ev neden almıyorum diyorsun değil mi? Değersizse alma. Ben mesela almam. Benim evim Didim'de var. Param yok almam. Olsaydı alırdım. Ve <clears throat> ben niye öyle şeylere bakıyorum? Ben de anlamadım. Çünkü öyle bir şey yapıyorlar ki ilgisiz garip şeyler oluyor. O yüzden ben de böyle patanaş yaptığım <laughs> durumlar oluyor. Herkes beni bağışlasın. Arkadaşlar köşe başı olduğu için burada bir geniş çekme mesafesi var. Taş duvar var. Yani havuz yapılır mı? Bence havuz mavuz buraya nasıl olacak? Yani olsa da o kar o zararı çıkarmaz. Burada bir tandır var. Tam da bizim memleket tandırları. Yani tam bizim tandırlara benziyor. Uzatmayalım. Gerçek tandır bu. Burada bir tandır. Evet. Ona da bir şey yapılır. Yani bir ızgara etmet pişirilir. Bu bahçe fevkalade iyi arkadaşlar. Yani daha ne olsun yani 3 lira da ne alınıyor? Valla ben geçen dedim. Eskiden ben böyle bir tane BMW'm bilmem neyi vardı. Baktım oho hayatta yanından geçmez. Geç burayı bir daha göster babam. Gösterdin. Bir de buradan böyle göster.
Evet, bunlar da eski konsollar. Bunlar taşıyıcı. Altına da iyi koymuşlar, iyi yapmışlar. Ve bu evin çelik kapısı girişi can. Buradan da bu ağaçlar bizim komşuyla aramızı bölmüş. Komşumuz yok ama bu sitede bu defa biz geldik. Yani biz buranın ehli olduğumuz için yani hiçbir zaman bu yılki kadar insan yoktu burada. Bu yıl özellikle buraya geç. Bu yıl özellikle bir sürü araba var. Yani kalıcı kalanlar var. Bu da bizim bahçemiz arkadaşlar. Bahçemiz böyle geliyor, geliyor, geliyor. Altta bir de depocuklar var. O depocukları da göster. Bodrum var. Orada da bodrum var. Böyle doğal taşlarla da yapıştırmışlar ve şimdi üstteki varendaya gidelim. Bu varenda. Neden öyle diyorum? Ya ben diyorum bu ev ucuz diyorum. Adam diyor ki bu ev nerede bilmem nerede daha ucuz. E abi orada al yani sen de biliyorsun. Ben ne bileyim yani. Ve geldik arkadaşım. Geldik Can Bey. Bavemi gel. Şimdi geldik bu da güzel bir alan. Bu keyifli bir alan. Evin dışı içinden daha çok keyif veriyor. İçi de keyiflidir. Yani insan nasıl kullanırsa öyle. Ama evin dışı bu verandalar bilmem işte bunlar neyin nesiyse bunlar daha güzel. Mesela şu alanlar daha güzel. Buraya bir de ne yapmışlar? Dur Can hele burada bir şey varmış. Heh. Can burada bir ayak yolu lavabo mavabo var. Heh. Burada da bir lavabo var. Duş yeri taş da eski taşlardan ve duş yeri var. Ayrıca bir tuvalete koymuşlar. Bence güzel olmuş. Çünkü orada oturuyorsun ya, hayat burada geçiyor. Geç buraya bir daha. 3 basamaklı aşağı indik. Adam yukarıya gitmektense bence bu adamın hayatı burada geçiyor. Niye daire alıyorsunuz? Bunu alın işte doğa. Ucuz değil mi bu? Ucuz. Şimdi nereden gidelim? Kapıdan mı gidelim? Gel çelik kapıdan gidelim ki anlaşılsın. Anlaşılsın. Ya havuz falan uğraşmayın. Yani biri diyecek havuz. Ne yapacaksın havuzu abi? Denize araç yoksa sigara ekmek alamazsın. Sigara nereden çıktı? Yani ekmek su alamazsın. Gerçi sigarayı da kaç gündür içmiyorum. O yüzden aklıma geliyor. Ve eve merhaba dedik arkadaşlar. Bu böyle hol diyelim buna. Bu yoldan da böyle mahkeme makamları gibi şeyler koymuşlar buraya, ağaçlar. Buradan da salona gidiliyor. Burada da bir banyo var. Taşlar gayet güzel. Granit yeni taşlar koymuşlar. Evet, bu da banyomuz. Sevgili Can. Babam neyse buradan inelim, biri aradı. Bu. Şimdi geldik buraya salona, mutfak. Tabi biz bu demirleri aşmadık. Bu panjurlar demir, doğramalar güzel kaliteli. Bu doğramalar çok kaliteli. Panjurlar demir bırakmışlar. Burası da arkadaşlar salon, mutfağı da göstereceğiz. Salonla mutfağımız bir arada.
Teras önünde bu pencereleri açsak. Yani gelin bakın, başka başka yerler bakın. Bana göre bu ev iyi. Gidip bir daire ta o iki bilmem kaça alacağınıza o Akbük'ün neresinde. O zaman bahçeniz olur. Bir de yani değil mi, mantıklı değil mi bu? Değil mi Can? Bu da mantıklı. Yani en azından bahçesi, denizi güzel. En azından o büyük büyük balkonları var. Ve burası mutfak. Şimdi Can, burayı iyi oku. Burayı iyi oku. Burayı iyi oku. Sen kağıt ol, ben de kalem. Bura arkadaşlar demek ki burayı yapan adam kendi seviyormuş. Böyle işlemiş buralara bir şeyler. Ve şimdi çıkalım bu böyle labirentleri beraber görelim. Allah Can. Can burada. Neyse Can, bu odayı gösterelim de. <laughs> Vallahi bu ev tatlı şirin bir ev. Yani güzel bir ev. Zaten aykırı bir şeyler olması lazım değil mi? Her şey doğru olsa olmaz ki, böyle biraz biraz problemli olmak lazım. Can, geç şimdi diğer tarafa. Hı. Can, bu tadele alıyoruz ya, o Tarım Kredi Kooperatifinde pirinç ucuz. Ben dün aldım. Fasulye de orada ucuzdu. Bu BİM daha pahalı. Hani BİM ucuzdu. Sen de akşam git. Annene söyle oradan alın. Pazar alışverişi. Neyse vallahi ucuzdu. Ben o yüzden söylüyorum çünkü. İnsanlar bilsin. Ben de diyordum bu hepsi aynı diyor. Bunlar diyor doğru demezler ama dün oradan alışveriş yaptık. Arkadaş vallahi ucuzdu. Ve geldik arkadaşlar. Aşağıda bir teras vardı ya. Bir teras vardı. Şimdi de geldik bu terasa. Bu terasa geldik. Bu da bizim buradaki terasımız. Evet. Tamam. Biz buradan çıkacağız. Çıkacağız. Arkadaşlar yani biz de istiyoruz. Ucuz olsun. Yok yok yani yok. Ben istemez miyim? Ben sizden daha çok istiyorum. Ve geldik. Oda metrekareleri fena değil. Güzel oda metrekareleri. Ev iki katlı yani. Hı. Bu da ikinci oda. İkinci odamız da bu. Zaten her taraftan deniz görüyor. Can böyle demire doğru bir git. Bir orayı bir okut. Heh. Evet doğru. Tamam gel şimdi. O ebeveyni de var. Ebeveyn de var. Can bu da ebeveyn. Can bu da ebeveyn. Evet bu da ebeveyn banyo. Banyolu oda arkadaşlar. Üçüncü odamız. Şimdi dolan. Bu da banyosu.
Bu da banyosu arkadaşlar. Bu da banyo. Kaç dakikadır? 9. 9. Şimdi arkadaşlar 3. odayı gösterdik. Bu İngiltere giderseniz akrabalarınız varsa evlerinde kalırsanız onların çatıları böyle yamuk, kızmayın. Onlar da girince böyle yerlerde yatırıyorlar bazen, bilginiz olsun. Böyle bak doğru diyorum, çatılar böyle ya. Kafa mafa değer. Misafiriniz çok olsa mecburiyetten burada da biri yatar. Neyse buraya da bir şey konulur. Demirle bu alanı iyi değerlendirmiş. Şimdi burada iki oda var. Biri ebeveyn banyolu. Bu evin deniz manzarası iyi. Müstakildir. İşte 3 milyondur. Eskidir. Deniz manzarası müstakil, ortak istemiyorsanız, birbirinize yumruk atarsanız biri sizi görmesin diyorsanız o zaman bunu 2000'e 2+1 daireler en ucuz. Akbük'ün diğer tarafında dağ başı var. Burası gibi değil. Bu manzara da yok orada. Manzara görmezler. Ya da bu sevdadan vazgeçin. Kendinize patates alın. Ne bileyim yani Manisa'da üzüm ticareti yapın, hububat, bir sürü şey var. Sabah ben bir video izledim. Adam eşek sütü satıyor, para kazanıyormuş ama süt az veriyor. Bir sürü iş var. Yani ille ben demiyorum alın. Madem istiyorsan en ucuzu bu. Biz de bunu tanıtıyoruz. Bu iş olmasa başka bir iş yaparız. Saygılarımla iyi günler.